Evet değerli arkadaşlar, Trabzon Şehir Hastanesi şantiye alanındayız şu anda. Arkamızda gördüğünüz Trabzon Şehir Hastanesi Türkiye'nin en modern hastanelerinden biri olacak tamamlandığı zaman. İnşallah önümüzdeki yıl tamamlayıp Trabzon'un ve Karadeniz'in Türkiye'nin hizmetine sunacağız. Dört başı mamur bütün alanların olduğu dünyanın en modern hastanelerinden bir tanesini inşa ediyoruz Trabzon'da. Çok yoğun bir çalışma var. 500'ün üzerinde çalışanıyla birlikte çok yoğun bir çaba var. İnşallah önümüzdeki yıl biterek çok güzel hizmetler ve sağlıklı bir Trabzon için önemli bir katkı olacak Trabzon'umuza, şehrimize. Milletvekillerimiz, il başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber ekip halinde Trabzon'un sorunlarını masaya yatırıyoruz. Trabzon'un daha da gelişmesi, büyümesi ve bir cazibe merkezi olmak için önemli planlamalarımız var, devam eden işlerimiz var. İnşallah bunlar bittiğinde Trabzon Türkiye'nin parlayan yıldızı olmaya devam edecek. Tabii ki bu önemli sağlık yatırımımızın yanında diğer sektörlerde de Trabzon'da önemli çalışmalar var. Özellikle Trabzon'u çok yakından takip etti ve en önemli ihtiyaçlarından Güneyşehir yolu Akçaabat'a girmeden başlayıp Arsin çıkışından Araklı girişinde kadar sürecek 44 kilometrelik yolun 36 kilometresi tünel olarak projelendirilmişti. Şimdi Akçaabat tarafında birinci etabında yoğun bir çalışma var. Takiplerimiz devam ediyor. Aynı şekilde Kanuni Bulvarı'nı geçtiğimiz aylarda Boztepe tünelleriyle Çukurçayır'a bağlamıştık. Şimdi de Çukurçayır'dan Değirmendere üzerinden sahil yoluna bağlamak için de önemli çalışmamız bir taraftan devam ediyor. Yine bunun gibi özellikle karayolları alanında Trabzon genelinde çok önemli çalışmalar var. Düzköy yolu, Pulathane Bulvarı'ndan Ofçaykara yolu, Santa yolu gibi onlarca projemizde de çalışmalar bir taraftan devam ediyor. Tabii turizm sezonu da bir taraftan canlanmaya başladı. Özellikle Trabzon'a gelen turistlerin burada rahat, huzurlu bir şekilde tatillerini yapması ve tekrar Trabzon'u tercih etmeleri için de üzerimize düşen önemli görevler var. Bunu da yerine getirmek için hem bilinçlendirme çalışmaları bir taraftan hem de hizmet kalitesinin artırılması açısından da hem bakanlığımız hem Büyükşehir Belediye'miz hem valiliğimiz tarafından ilimizin en önemli konularının en başında gelmekte. İnşallah bu duyarlılığı bütün Trabzonlar, bütün sektörler göstererek buraya gelen misafirlerin buradan memnun bir şekilde ayrılması ve burayı tekrar tercih etmeleri ve Trabzon'a gelen turistlerin daha uzun süre kalmaları, daha fazla para harcamaları ve daha çok huzur bulmaları için de yapmamız gerekenler var. Bunlar da önemli konularımızın başında. Yine Trabzon Havalimanımızın geçici olarak yeni havalimanından önce mevcut kapasitesinin genişletilmesi ve dış hatlar terminalindeki ilave üniteler, CIP binasının yapımı da hızlıca sürüyor. İnşallah önümüzdeki günlerde Sayın Bakanımızla birlikte burada da bir açılış yapıp CIP binasını ve özellikle dış hatlar binasına yaptığımız ilavelerin de açılışlarını yapacağız. Diğer yeni havalimanımızın planlamaları da diğer taraftan devam ediyor. Yine Geçtiğimiz hafta Büyükşehir Belediye Başkanımız, il başkanımız ve bütün milletvekillerimizle Çevre Şehircilik Bakanlığımızla yaptığımız toplantılarda şehrimizi ilgilendiren özellikle Değirmendere sanayi sitelerinin taşınması için de önemli çalışmalar var. Bir taraftan özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız bu işi özellikle takip ediyor. Biz de Ankara'da bakanlık düzeyinde desteklerimizi veriyoruz. Yine özellikle şehrimizi ilgilendiren başka konular da var. Bunlar da inşallah önümüzdeki günlerde şehrimizi ve hemşehrilerimizi aydınlatacak açıklamalar yapacağız. Bir taraftan da hizmetlerimizi faaliyete almak için de yoğun günlerimiz olacak inşallah. Biz Trabzon genelinde seçimlerde önemli bir başarı elde ettik. Tabii ki bu başarıdan yanında tabii ki olumsuz geçen ve istemediğimiz bazı ilçelerimizde de sonuçlar aldı ama Trabzon Büyükşehir Belediyesi açısından %51,5'la Türkiye genelinde birinci olarak çıkmıştır. Tabii ki bu seçimin sonuçları da bir taraftan değerlendiriyoruz. Siyasi olarak da yine arkadaşlarımızla beraber bir ekip olarak buradan alacağımız dersler ve şehrimize daha çok hizmet etmek, vatandaşımızın gönlünü daha çok kazanmak için de neler yapabiliriz onun da çabası içerisindeyiz. Dün yine şehrimizin doğu tarafındaki bütün ilçelerimizdeki belediye başkanlarımızı tebrik ederek ilçelerimizle, şehrimizle ilgili sorunları konuştuk. Bugün de yine inşallah batı tarafındaki ilçelerimizle birlikte bu işi tamamlayıp Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte yine şehrimizle ilgili değerlendirmeler yapacağız. Trabzon tam bir ekip halinde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ak kadrolarla inşallah çok daha güzel günlere hep birlikte gideceğiz. Derdimiz Trabzon, Trabzon'un derdi hepimizin derdi. İnşallah çok güzel günleri önümüzdeki günlerde daha da iyi yaşayacağız. Sürekli istişarelerimiz var. Bu Trabzon'da olsun, Ankara'da olsun, İstanbul'da olsun yoğun gündemimiz var. İnşallah hep beraber Trabzon Türkiye'nin parlayan yıldızı daha da çok olması için elimizden ne gerekiyor ki yapacağız. Burada şehir hastanesinde böyle bir çabayı gösteren, çalışan bütün arkadaşlarımıza gönülden teşekkür ediyoruz. İnşallah burası kısa zamanda şehrimize hizmet edecek Türkiye'nin en kaliteli hastanelerinden bir tanesi olacak inşallah. Bütün çalışanlara tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize sağ olun, var olun, kolay gelsin arkadaşlar.